Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videoma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Umut ve Nursema'nın ilişkisine Pembe Hanım karşı çıkacak. Yeni bölümde Umut'un annesi Nursema'yı istemeyecek. Fatih ve Doğan'ın arası aileler yüzünden bir süre daha düzelmeyecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Abdullah Bey ve Alev'in arasında yakınlaşma olacak. Sönmez Hanım Alev'le Abdullah'ın arasındaki samimiyete karşı olacak. Kıvılcım ve Ömer'in arası iyi olsa da aileler onlara karşı olacaktır. Nursema ve Umut'un aşkı imkansıza dönüşse de onlar birbirinden vazgeçemeyecekler. Pembe Hanım ve Abdullah Bey'in arası Alev yüzünden açılacak. Nilay ise her zamanki gibi dedikodularına devam ederek ortalığı karıştırmaya devam edecek. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kızılcık Şerbeti dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın.